Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa'ya, yani kardeşime, abime bir şey hazırladım. Harita gibi filan hazırladık. Anahtarlar filan var. Umarım çözebilir. Çözemez inşallah. İnşallah. Hadi videomuza başlayalım. Başla Mustafa.
Açayım mı?
Aç aç.
Selamünaleyküm.
Tamam.
Şimdi ben buradan çıkmaya çalışacakmışım galiba. Ha, burada balkonda bir şey var yazıyor hatta ilk başta. Gardolapları açma. Dur bir dakika. Daha bir şey yazılmadı.
Gardıropları aç.
Genç odası. Açabiliyoruz mu? Açabiliyoruz ya.
Hı.
Şimdi ha, oradaki gösterdiği balkondadır büyük ihtimal. İlk başta. Şimdi ne yazdığı belli değil. İnşallah bunun içine atmadınız. Anladım. Şimdi
Al sen şunu.
üst olarak oralara bakalım. Balkonda bir şey var. Ne olabilir? Puzzle gibi bir şey. Aa. Ha, buldum. Ne yazıyor? Harita yazıyor. Evin haritası galiba. Burada yatak. Aa, halı. Yatak halı. Dur. Bekle, halının altında bir şey var. Yok. Anahtar. Anahtar. Aha bak, burada bir yerde anahtar gösteriyor. Burada bir yerde anahtar olması lazım.
İpucu hakkım bir tane var.
Tamam.
Çıkar aynen.
Ana bir şey düştü. Aha bir şey daha.
Ne yazıyor?
Aa, <laughs> bilmiyorum. Dur bakalım.
Oku sen.
Aşağı inip kapıyı açabilmek için anahtarı bu odada bul. Niye bu odaya sakladınız? Hangi kapıyı bu arada? Ananı kafama vuruyordu. Bu boş. Ana bir saniye, yastığın içine bakalım. Kesin yastığın içinde bu arada.
Yastığın içi boş.
Aramalısın.
Ekibe bak. Ekip. Lan konuşamıyorum. Ekibe bak be. Arkadaşlar bu videonun devamı gelsin ister miydiniz? Yorumlara yazın please. Lütfen. Kesin burada bak. Şu tel tokaları mı kullanacağız? Ne yapacağız? Aa dur bir dakika. Bu ne? Boş. Oğlum harita... Aa dur bir dakika. Bu ne?
Sen ne zaman bulacaksın?
Oğlum burada yok ki. Bak haritada burada bir yerde gösteriyor. Bir dakika. Yanlış yere herhalde.
İpucu hakkım var.
Bir ipucu bu haritada anahtarın yerini göstermiyor. Yani <laughs> dur.
Ver. Salak ipucuyu niye söylüyorsun?
Anahtarın bu
Ben ipucu hakkı mı istedim?
bak anahtarın bu odada olduğunu söylüyor sadece bu.
He tamam.
Yani bunlarda da olabilir, buralarda da olabilir.
Tamam.
Yani bunların altında da bunlarda da olabilir.
He. Ben aşağı inmek istiyorum.
İnemezsin anahtar bulamadan.
Aynen. İnmek yasak.
Aman şunu şöyle koyuyorum.
Bu arada gardıropları da açmak yasak.
Sen de şöyle böyle. Hadi bakayım. Ardolo. İki, iki tane kağıt parçası.
Sen tamam, hayır.
Aha anahtar. Bu muydu?
Hayır.
Bir dakika. Bura, buranın herhalde. Bir saniye.
Aşağı şimdi inemez.
Zaten buna taksam ne yazar? Deneyelim bir de bunu. Neyse boş ver. Bunu açıyorum.
Her yeri ara, her yeri.
Her yeri. Tamam sende de yok.
Bakayım anahtara.
Minnacık.
Anahtarı göster düzgünce.
Ve bunlar şimdi sadece bu kapıyı mı açabiliyoruz?
Hayır.
Mal.
Aynen.
Biz ne dedik? Ne yazdık?
Aşağı. Bilmiyorum. Sadece bu.
Mal ya. Bu kadar hasta olma.
Merdivenlerde bir şeyler var. Ara ve bul. Bulalım. Şöyle baka baka. Buralar. Bakalım. Buralar.
Her yer Mustafa, merdiven değil sadece.
Bura açılmış gibi.
Ananın kafam burada kalacak. Aha varmış.
Bulamadı gerizekalı kör.
Ne yazıyor?
Bir anahtar daha var. Bu anahtara ihtiyacın olabilir. Yok, ben alamayacağım.
Göster o kağıdı bize.
Aha burada.
Bir anahtar var. O anahtara da ihtiyacın olabilir. Evet. Olabilir arkadaşlar ihtiyacım.
Oğlum şifreli mifreli bir şeyler yapaydınız mı?
Aha.
Biz ne yaptık?
Salak sen bulamayınca.
Aha çok. Şöyle yapıp açabiliyor musun?
Anahtar da biz.
Biz anahtar da
Yedek anahtar bulmadan giremez. Mesela yedek anahtar diyoruz, orayı açamazsın ya.
Oo açılmıyor lan. Tüh.
aç.
Oralar yok. Burada bir yerlerde.
Aşağısı yok. Burada bir yerde. Burayı açınca şimdi kazanıyor mu? Pencereyi açıyor.
Yok pencerede bir şey yok. Baksana iyicene ya. Bakmadan gidiyor hemen.
Salak oraya gidebiliyoruz mu?
Onun için ha bak.
Bunlar da elleme Mustafa. Bunlar kilit. Öldür bebeğimiz.
Salak.
Vallahi de.
Mustafa hiçbir şeye bakmıyorsun ki. Sadece onlar mı var? Eşyalar da var.
Eşya nerede bu? Aa buldum.
Gösterme al.
Gösterme lan. Zaten anahtar.
Huhu! Salak niye zor saklamadınız? Hemen buldum.
Tamam hadi. Bir şeyin bir şeyin şeyini açıyor, hadi aç.
Ee, hemen buldum.
Ha. Ben bunu açacağım. Ben şunu bulduydum.
Aç hadi.
Boşu boşuna çabalattırıyorsunuz beni. Girmiyor lan.
Sokamıyorum da onda.
Girsene. Hı. Açtım. Çıksana lan. Şu anahtar sen gidebilirsin aslanım. Sen de çık.
Onda öleceksin.
Hadi biz gidiyoruz.
Onu biraz daha görün.
Ya.
Çıkınca bizi çağır. Ha? Çıkınca çağır.
He?
Çağır.
Sana aşağı
Mal makasla kes gerizekalı saçma yapıyor. Ooo derisine yapıyor. Mustafa'nın kılları gitti.
Daha şimdi istiyorsun?
yok.
<laughs> Salak yok ya hala.
Kadehler yarı.
Oo paramparça etti.
Seni yerim ben.
Bakayım.
Salak çıkarsana şöyle. Ah kes.
Saatini de kes.
Saat boku yedi zaten.
Yok salak.
Hadi. Şu notu aldı. Alamadı.
Şimdi aldı arkadaşlar.
Siktir git banttan ne yapacağım.
Bakalım ne yazıyor? Ne yazıyor?
Bakalım. Kuautu ne? Ne?
Ne yazıyor?
Kuatul Kuatuldun. Son anahtar ara biliyorum salak.
Kurtuldun yazıyor mu?
Kurtuldun yazıyor mal.
He, R mi? A yazıyor. Kurtuldun. Son anahtar ara ve çıkışını bul. Bak. Dur babaya gidelim.
O kağıdı al ve çöpe at.
He?
O ipleri, o kağıdı, o bandı al ve çöpe at.
Salak alırız sonra.
Mal ben ne yapayım? Ben niye yapayım? En çok ben çabaladım bu video.
Hadi hadi.
Ha.
Hadi hadi.
Bir dahakine yani kaçar istek.
Bir daha beni kaçırabilirsin. Eğlenceli bir adam kaçırak mı kanka?
Salak şöyle kışkırtma yapma.
<laughs> Salak mısın lan?
Dışarı çıkak da adam oluyor.
Salak hani sen gizli adam oluyordun. Beni arar sorardın. Neredesin neredesin diye.
Mal.
Ne oldu bulamadım. Anahtar.
Hadi anahtarım kör.
Mustafa ipucu Hakkan.
Bu kadar, bu kadar düşünemeyeceği için bunu böyle yaptım yani.
Ne? Kapat.
Aynen.
Şunu ortaya koyalım.
<laughs> Salak.
Alamadı gerizekalı.
Salak niye alamayayım ben?
Bantları çıkar ve çöpe at.
Salak ya. Bari ona da bir şey yazaydın. İpleri çıkar ve çöpe at, bantları çıkar ve çöpe at diye.
<laughs> Salak. Öyle kural yok değil mi? Hadi hadi çık git.
Gizli adama bakın, bir de gizli adam olacağım ben.
Hadi hepsini çöpe at.
<laughs> Mal ya sürekli geliyor.
Aferin hadi.
Aferin.
Tabii oğlum.
Hadi şimdi yedek anahtarımızı ne yaptın?
Em Envat ne? Çöpe at. <laughs>
Salak dur. Git kapıyı aç ve özgürlüğüne kavuş.
Nereden mi? Bak şuraya bakın.
Özgürlüğüne kavuş Mustafa. Terlik giy.
Ben yedek anahtarımızı alayım.
Dur salak, ben buradan aşağı atlarım daha kolay.
Mal mısın? <laughs> O zaman önceden yapaydım mal. <laughs>
Tutuyorum seni. Hadi çıkışını bul.
Dur salak, dur pencereden çıkacağım.
Ya Mustafa gel buraya gerizekalı.
Kilidi aç ve özgürlüğüne kavuş.
Aa niye kapatsın?
Sen çıkınca sevin.
<laughs> Terliğini giy.
Dışarı çıktım. Ben ne? Hadi yaparım.
Arkadaşlar.
Olmadı bu.
Aynen olmadı. Selam.
Bak hayranlarımız bakıyor.
<laughs> Hadi ya çıkış yapın.
Evet arkadaşlar bitti.
Hadi hadi.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Maskeyi çıkar da öyle yapsın.
Gizli adamımız bakın burnu bile yok.
Bak burada benim.
İçinde.
<laughs> Hadi.
Bu kadar işte.
Hadi.
Bak bu kim?
Daha ne yapalım? Çıktım mutluyum. Ağzıma ediyordum zaten, saçımdan tuttu. Bir dahakine bu çıkarsa moralimiz yapacağım.
Peki bir dahakinde nerede yatacaksınız?
Nerede mi yatacağız?
Yatakta.
Gene bağlasak.
Ha. Salak bu sefer seni bağlarsın.
Yo biz Şevval'le anlaştık.
Bak.
Anlaşmadık ki.
Ananı avradım.
Gizemli adam. <laughs> Doğru. Gözlerine bak.
Evet arkadaşlar bu kez bitti. Şimdi artık videoyu kapatıyoruz.
Gizemli adam.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Gizemli adam.